Dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları sayfa seksen cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. Dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları cevapları. Sayfa sekiz bin otuz altı. Alt aşağıdaki açıları açıölçer ile ölçüp derecelerini ve çeşitlerini altlarındaki boşluklara yazın. Cevap B. Aşağıda ölçüsü verilen açıları açıölçer yardımı ile çizin ve açı çeşitleriyle eşleştirin. Cevap dördüncü Sınıf Çalışma Yaprakları, Türkçe, Matematik, Fen Bilimleri, Sosyal Bilgiler, sayfa seksen cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.